Merhabalar arkadaşlar, Paraksilen Kimya'ya hoş geldiniz. T Y T'ye başlıyoruz ve bu yaz T Y T'yi beraber bitireceğiz. Bu yaz güzel çalışarak iki bin yirmi bir tayfayla T Y T Kimya'yı yazın bitireceğiz ve Eylül'e geldiğimizde okullar açıldığında bizim T Y T Kimya'yla sadece soru çözme işimiz kalacak. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Eşinizi, dostunuzu, arkadaşınızı, hepinizi, herkesi çağırın. Kanala abone yapın ve bu yaz T Y T Kimya'yı bitirelim. İlk konumuz basit bir konu, T Y T Kimya Bilimi. T Y T Kimya Biliminden çıkan tüm soruların dağılımına baktığımızda yüzde kırkı kimyada iş güvenliğinden çıkmış, yüzde yirmisi simyadan kimyaya, yüzde kırkı kimyanın sembolik dilinden çıkmış. Kimyanın uğraş alanları, de, alanları ile ilgili T Y T'de çıkan soru yok. Bu sene M S Ü'de çıktı kimyanın uğraş alanları ile ilgili bir tane soru. Analitik kimya ile ilgili bir soruydu. Ama T Y T'de çıkan soru yok. Bu videodan sonra zaten çıkmış sorular videosu yayınlayacağım. Oradan da çıkmış sorulara bakarsınız. Evet arkadaşlar, konumuz T Y T kimya. İlk ünitemiz simya. Nedir simya arkadaşlar? Simya maddeleri altına çevirmeyi çalışan, şöyle maddeleri altına çevirmeye çalışan, maddeleri altına çevirmeye çalışan, ölümsüzlüğü arayan, tabi bunu yaparken de günlük ihtiyaçlara çare bulan insanlar diyelim artık. Bilim adamı diyemiyoruz. İnsanlar diyelim. Bunlar arkadaşlar, bunların diğer adı simyanın diğer adı alşimi, simyacının diğer adı da, bunu yapanların diğer adı da alşimist. Peki simya neden bilim değildir? Simya neden bilim değildir'e gelecek olursak arkadaşlar, bir, bir bilimsel sistematiği yok. Nedir bilimsel sistematiğimiz? Bir hipotez ortaya atarız. Bunu nasıl deneyeceğimizi önce bakarız. Kontrollü deney yaparız. Deneyimizin sonucu yanlışsa deney verilerimizi değiştirip bir daha deneriz. Bu kontrollü deneyin sonuçlarını çevreye yayınlarız. Diğer bilim adamlarına yayınlarız. Böylece biz bilimde başarısız olsak bile bizim başarısızlığımızı başkası tekrarlamaz. Ancak simyada böyle bir bilimsel sistematik yok. İki, simya rastgele deneme yanılmalara dayalı. Rastgele deneme yanılmalara dayalı. Ve simyada arkadaşlar objektif bir ölçme tartma işlemi yok. Herkesin ölçme tartması birbirinden farklı malum. Yani bir tutam diyoruz ama kime göre bir tutam veya işte yarım fincan diyoruz ama kimin fincanıyla yarım fincan şeklinde, pasta tarifi gibi herkesin tarifi birbirinden farklı. Bunlar çoğunlukla kayıt altına alınmıyor. Bir bilimsel sistematik yok. Bu yüzden simyayı bilim saymıyoruz. Peki simyacıların temel amaçları ne? Simyacıların temel amaçlarını yukarıda saydık zaten. Bir, ölümsüzlük.
İki, metalleri altına çevirme şeklinde simyacıların temel amaçlarını sayabiliriz. Arkadaşlar, simyacılar bunlarla ilgilenmiş olsalar da günümüze kadar aktarılan pek çok buluşu var. Yani tamamen buldukları şeyler anlamsız değil. Sadece teknikleri biraz bize uymuyor, bilimsel sistematiğe uymuyor. Bu uğraşlara simya, bu işte uğraşanlara simyacı, alşimi, alşimist diyoruz dedik. Peki simyadan buluşup simyacıların bulup günümüze dek kullandığımız buluşlar neler? İmbik, damıtma düzeneği, fırın, su banyosu, kroze, el kantarı, su terazisi, su terazisi, damıtma, süzme, kristallendirme, mayalanma, özütleme, çözme, mürekkep, cam, barut, seramik, alaşım, esans, altın, gümüş, civa, nitrik asit, sülfürik asit. Gördüğünüz gibi pek çok şeyi simyacılar bulmuş. Peki biz nasıl ayırt edeceğiz arkadaşlar? Nasıl ayırt edeceğiz? Ben burada hep öğrencilerime şunu öneriyorum. Film kültürünü kullan. Simyanın kimyaya geçişi bin sekiz yüz ortalarından bin dokuz yüz başlarına kadar, yani bin sekiz yüz otuz kırklardan başlıyor bu süreç. bin dokuz yüzlerden itibaren artık kimya diyoruz. Çok yeni. Dolayısıyla bin sekiz yüz öncesini anlatan dönem filmleri, eski Roma filmlerinde kullanılan her şey simyacı. Hatırla, orada cam var, esans var, mızrak var, ateşli silahlar var çeşitli dönem filmlerinde, barut var. Bunların hepsi, kağıt var, mürekkep var, hepsi simyacı. Daha Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren düşün. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on beşlerden itibaren düşün. Buradan sonraki buluşlar, teknolojik buluşlar, yarı iletkenler, petrol, petrokimyasal ürünler, polimerler, bunlar kimyacıların buluşu. Bundan öncekiler simyacıların buluşu. Zaten bu tip sorularda net bileceğiniz şeyleri osym tarafından soruluyor. Bazı kitaplarda çok ayrıntı, çok istisna şeyler çıkıyor. Neden? Soru çıkarmak maksadıyla. Hani bu, bu konudan soru çıkarmak maksadıyla çok araştırıp istisnayı çok bilmeyeceğiniz şeyler çıkıyor. Ancak endişelenmeyin. osym bu konuda çok ayrıntı sormuyor. Peki simyadan kimyaya geçişte önem arz eden temel yapı taşı olan olaylarımız neler? bir. Deneylerin sistematik, bilimsel sistematiğe uyması. iki. Terazinin yaygın olarak kullanılmaya başlaması. Yani herkesçe bilinen, herkesçe kabul edilen ve tekrarlanabilecek ölçülü deneylerin yapılmaya başlaması. üç. Deneyde kullanılan maddeler arasında nicel ilişkilerin kurulması. üç grama beş gram gibi. Bir tutam değil yani. dört. Teorilerin doğrudan deney sonuçları ile ilişkilendirilerek test edilmesi simyadan kimyaya geçişte önem arz eden aşamalarımız, basamaklarımız. Kimya bilimine katkı sağlayan insanlar, Empedokles duymuşuzdur. Bir felsefeci ateş, su, toprak olarak, ateş, su, toprak, hava olarak nesneleri ayırıyor. Bu sınıflandırmadaki oluşan maddelerin sevgiyle birbirini çektiğini, nefretle birbirini ittiğini söylüyor. Her ne kadar şu an bize mantıksız gelse de arkadaşlar bu kimya tarihi için çok önemli bir şeydir. Neden? Neden?
Maddelerin isimlerine bağlı kalma, mantığına bak. Bir, maddelerin temel yapı taşı olduğundan bahsetmiş mi? Dört tane temel yapı taşı var. Ateş, su, hava, toprak. Başka? Bunlar arasında bir çekme kuvveti olduğunu söylemiş. Tam adına sevgi demiş ama bir çekme kuvveti var. İtme kuvveti olduğunu söylemiş. Bu kavramların hepsini biz halen kullanıyor muyuz? Evet. Biz deneylerle bunların doğruluğunu ispatlamışız. O tarih için çok önemli bir şey. Demokritos duymuşsunuzdur. Atom kelimesini ilk defa kullanan kişi. Aristo ateş, su, hava, toprak sınıflandırması da bunların özelliklerini sıcak, soğuk, ıslak, kuruyu da ekliyor. Google'a yazın Aristo ateş, su, toprak, orada gelir. Burada ayrıntılı olarak çizmeyi unutmuşuz. Cabir bin Hayyam atomun parçalanabileceğini iddia ediyor. Sitrik asit, asetik asit, tartanik asit, tartarik asit ve arseniği keşfediyor. Hidrojen klorür, sülfürik asit, klar, kral suyunu elde ediyor. Damıtma düzeneğini, imbiği keşfediyor ve baz kavramını kimyaya kazandıran kişi Cabir bin Hayyam. Razi, kroze fırın gibi laboratuvar gereçlerini ortaya atıyor. Kostik sodayı, gliserini, formik asidi keşfediyor. Alkolü antiseptik olarak tıpta kullanan ilk kişi. Maddelerin çeşitli sınıflandırmasını yapıyor ve katı, sıvı, gazın sebebinin atomlar arasındaki boşluk olduğunu ortaya atıyor. Boyle, Kuşkucu Kimyager diye bir kitap var. Kimyanın artık başlangıcına fitilliyor. Başlamasına yol açıyor diyelim. Başlatan kişi modern kimyanın öncüsü dediğimiz kişi Boyle değil de basınç hacim ilişkisini keşfediyor. Boyle yasası biliyorsunuz. Elementleri kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan madde olarak sınıflandırıyor. Önemli bir tanım. Lavoisier modern kimyanın öncüsü. Kütlenin korunumunu buluyor. Deneylerinde terazi kullanıyor. Yanmaya sebep olan maddenin oksijen olduğunu keşfediyor. Bunlara dikkat edelim. Bu arada arkadaşlar deneylerinde teraziyi ilk kez kullanan kişi Lavoisier değil, Van Helmont. Sadece Lavoisier deneylerinde terazi kullanan kişilerden biri, ilklerden biri. Bunu aklımızın bir köşesine yazalım. Peki tamam, geçtik. Kimya. Nedir kimya? Arkadaşlar kimya maddelerin yapısını, özelliğini, birbiriyle olan, olan etkileşimini, yani birleşmesini, ayrışmasını, bu etkileşimler sonucunda uğradığı değişiklikleri, bu etkileşimlere eşlik eden enerjiyi inceleyen bilim dalı. Kimyayı yedi ana disipline ayırıyoruz. Analitik, biyo, fiziko, polimer, organik, anorganik ve endüstriyel kimya. Nedir analitik kimya? Elinizde bir örnek var, bir madde var. Bu maddenin içinde hangi maddeden ne kadar var? Bunu analitik kimyacı buluyor. M S Ü'deki sorulan haliyle bir bileşik sentezledin. Acaba gerçekten sentezlenmiş mi? Bunu analitik kimyacı bulur. Bir örnek var. Bu örneğin içinde hangi maddeden ne kadar var? Bunu analitik kimyacı bulur. Arabana biri çarptı. Arabanın boya kalıntısı kaldı. O kalan boya kalıntısından bu boyanın hangi arabaya ait olduğunu bulan kişi analitik kimyacıdır. Evet, bunu adli tıplar, adli tıp uzmanları yapıyor. Olay yeri inceleme uzmanları yapıyor. Ancak bunun nasıl bulunacağı teorisini, o deney sistemini geliştiren kimya bilimi analitik kimyadır.
Biyokimya isminden de anlayacağınız üzere canlı bünyesinde meydana gelen kimyasal tepkimeleri inceler. Fizikokimya, fizikle kimyanın ortak alanı ne var? Atom, basınç, derişim, nükleer enerji, elektrik üretimi, piller, ısı sıcaklık gibi fizikle kimyanın ortak kullandığı alanları inceleyen bilim dalı. Polimer kimyası, polimerik malzemeleri inceliyor. Polivinil klorür, polietilen, tetraftalat, teflon gibi polimerleri inceliyor. Ayrıntılı olarak zaten ileride var konumuzda. Anorganik kimya, organik olmayan bileşikleri, organik kimyada karbon bileşiklerini inceliyor. on birinci sınıflar için iki bin yirmi bir tayfa için organik kimya konusunu gördüğünüzde organik anorganik ayrımını daha net yapacaksınız. Organik anorganiğin kimyada böyle net böyle şak diye çizgiyle çizebileceğimiz bir ayrımı yok. O yüzden bu ayrımı şimdilik sorularda baka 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 görün. Karbon elementinin kimyası temelde organik ama karbon olup da organik olmayan bileşikler var. Onu dediğimiz gibi on ikinci sınıfta göreceğiz. Endüstriyel kimya, endüstriyel ham madde imalatı ile ilgilenen kimya disiplinidir. Hemen bakın bir sorumuz var. Bahsettiğimiz soru, kriminoloji laboratuvarında kazaya karışmış bir arabanın içindeki boyanın cinsini ve miktarını hesaplama kimin işi? Analitik kimyacının işi. Hemen geçiyoruz. Bunların dışında başlıca kimya endüstrileri neler? İlaç, farmo. Farmo görünce ilaç aklına gelecek, unutma. Petrokimya, gübre, boya, arıtım, tekstil, kimya bunların hepsiyle ilgili. Peki kimya ile ilgili başlıca mesleklerimiz neler? bir. Kimyagerlik. Kimya bilim adamı arkadaşlar. İleri düzey kimya ile eğitim almış kimya bilim adamı. Kimya öğretmeni malum. Kimya ile ilgili milli eğitimin belirlediği müfredatı öğrenciye öğreten, bu davranışları kazandıran kişi. Eczacı, ilaç, ilaç üretimi, satış değil sadece ilaç üretimi, geliştirilmesi, dağıtımı ve insan vücudundaki etkileşimini inceleyen kişi. Kimya mühendisi, mühendislik dersleri fizik, matematik de almış, teknoloji ve çevre problemlerini kimya bilgisiyle çözen kişi. Metalurji, bileşiminde maden bulunan, metal bulunan maden filizlerinden metal ve alaşımların eldesi ayırt edilmesiyle ilgili çalışan kişi. Bakalım Erkan Bey ne yapıyormuş? Krem fabrikası kurmak istiyormuş. Nasıl bir alana kurulacağını, hangi maddelerin yer alacağını ve üretim prosesini belirleyen kişi kimya mühendisi arkadaşlar. Mühendis, fabrika kurmakla ilgilenen. Evet, kimyanın sembolik dili elementler, bileşikler, element bileşiklerin ayırt edilmesi. Kimya hani dedik ki arkadaşlar maddeyi inceliyor. Maddeyi ikiye ayırıyoruz biz. Saf madde ve karışım. Saf madde dediğimiz elementler ve bileşiklerdir. Bu ünitede element ve bileşikleri inceleyeceğiz. Karışımlar ileride ayrı bir ünite halinde zaten işlenecek. Elementler, hatırla. F E bir element, O iki bir element, S dört bir element. Tek tür atom içerir. Sayısı çok olabilir. Türü tek. Saf maddedir. Erime kaynama dışında homojendir. Sıcaklık ve basınç değişmedikçe öz kütlesi, erime noktası, kaynama noktası değişmez. Hep aynıdır. Kimyasal ve fiziksel yöntemlerle ayrışmaz elementler. Sembollerle gösterilir. doksan ikisi doğal, yirmi altısı yapay olmak üzere yüz on sekiz tanedir.
Doğadaki elementlerden tepkimeye girme isteği az olan soy gazlar ve bazı metaller gibi çok azı doğada atomik olarak bulunur. Ametallerin bir kısmı moleküler olarak bulunur. Ancak metallerin çok büyük bir kısmı, hemen hemen tamamı, ametallerin de büyük bir kısmı bileşikleri halinde bulunur. Yani doğada element elementel halde çok fazla bulunmaz. Birçok element doğadaki bu bileşiklerinden kimyasal yolla ayırt edilerek elde edilir. Bileşiği parçalayarak elde ediyoruz. Arkadaşlar ilk yirmi elementin adını bileceğiz. Burada sırasıyla var. bir, iki, ters yazdım be. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Atom numarasıyla beraber bileceğiz. Bunun dışında burada da sık kullandığımız, karşımıza sık çıkan elementler var. Önceki videoda dediğim gibi bunları ezberlemeyin. Çözdükçe bak, çözdükçe bak, çözdükçe bak. Bir şekilde sene sonuna kadar aklında kalır. Kalmayan da Nisan ayında ezberlersin. Bileşik. Farklı cins elementlerin birbirine kimyasal bağlarla bağlanması sonucu. Farklı cins elementlerin kimyasal bağlarla bağlanması sonucu oluşan yapılardır. Bileşenleri arasında sabit bir oran vardır. Oluşması ve ayrışması kimyasaldır. Saf maddedir. Saf madde ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Tek cins tanecik içerir. Yapısında hep tek cins tanecikten oluşur. Yani şunu karıştırmayın sakın. E hocam suda iki cins tanecik var. Hayır. Suda sadece H iki O birimi var. Yani yapısında tekrarlayan tek birim var. Tuzlu suda tek birim mi var? Tuz, su. İki birim var değil mi? Anlaştık mı? Tek cins tanecik içerir. Saf maddenin bir diğer özelliği de budur. Erime kaynama dışında homojendir. Element de bu özelliğe sahipti. Sıcaklık basınç değişmediği sürece erime kaynama noktası değişmez. Element de bu özelliğe sahip. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz. Element de bu özelliğe sahip. Bileşikler dikkat edin kimyasal bağla bağlanır. Oluşması ve ayrışması kimyasaldır. Formüllerle gösterilir ve kendini oluşturanların özelliğini taşımaz arkadaşlar. Elementler tamamen yeni maddedir. Kendini oluşturanlarla hiçbir ilgisi yoktur. Bilmemiz gereken bileşik formülleri su, tuz, ruhuzaç, yağ, kezzap, sirke, kireç, yemek sodası vesaire diye Milli Eğitim kitabından aldığım bir tablo bilmeniz lazım ama dediğim gibi ezberleme, ezberleme, bak çöz, bak çöz, eninde sonunda aklında kalır. Bak hemen bir sorumuz var. Diyor ki hangisine evet deriz? Bileşik tek cins tanecik içerir, element içerir. Kimyasal yöntemlerle bu bir element ayrışmaz. S dört saf maddedir, hava bir karışımdır. Buna hayır diyeceğiz tabii ki demeyeceğiz. Farklı cins atomdan oluşan tek cins tanecik evet. Karışım farklı cins atom farklı cins taneciktir. Kaç tanesi evet oldu? beş tanesi evet oldu cevabımız. Anlaştık değil mi? Laboratuvar güvenlik kuralları hemen hemen hızlıca bakıyoruz. Çoğu bilebileceğimiz şeyler. Önlük, kapalı ayakkabı, gerekirse gözlük kullanacağız. Niye? E, kimyasallarla temas ediyorsun. Saçların toplu, tırnakların kesili olacak. Sağa sola takılmasın. Vücutta açık yara olmayacak, varsa kapatacaksın yara beziyle veya gerekiyorsa eldivenle. Kimyasal buharı oradan içeri girer.
Lens olmayacak, kimyasal buharı yakar. Takı olmayacak, eline olur da asit dökülürse takı o asidin elle temas süresini uzatır. Hemen yıkamanı geciktirir. Yiyecek içecek olmayacak, oyun şaka olmayacak. Türk laboratuvarlarında bunlar çok yok da hani laboratuvarda yiyecek içecek lahmacun partisi yaptık biz. Ama olmayacak bak, aklınızın bir kenarında olsun, olmayacak. Kırık, çatlak, kirli camı kullanmayacağız kesinlikle. Çıplak elle kimyasal maddeye dokunmayacağız. Bir tutam tuz atmayacaksın, öyle bir şey yok. Kimyasalları koklamayacağız, tadına bakmayacağız. Kimyasal madde alınan şişeyi hemen kapatacağız. Aynı spatülle, aynı pipetle iki farklı kimyasalı almayacağız. Mutlaka yıkayıp temizleyeceğiz. Sıvılar alınırken mutlaka puar dediğimiz bisiklet kornasına benzer bir pompa kullanacağız. Ağzımızla çekmeyeceğiz. Uçucu maddeleri açık alevden uzak tutacağız. Derişik asitle çalışırken derişik asidin üzerine su eklemeyeceğiz. Derişik asidin üzerine su eklersen kızgın yağ su eklemişsin gibi asit her tarafa yayılır. Açığa çıkan ısı camı katlat, çatlatabilir. Çok sıkıntı. Cep telefonu kullanmayacağız. Buharları, kimyasal buharları bataryayı olumsuz etkileyebilir. Deney sırasında ortamdan uzaklaşmayacağız. Sıvı aktarırken etiket olan taraftan değil, etiket olan taraftan değil, diğer taraftan şöyle, ha, kolonyamız var. Kolonya aktarılıyoruz gibi düşünelim. Bakın şurada etiket var ya. Eğer bu taraftan dökersen buradan sızan sıvı etiketin üzerinde yazanları bulanıklaştırabilir, silebilir. Ne yapacaksın? Etiket olmayan taraftan, etiket olmayan yüzden dökeceksin ki buradan sıvı sızsa bile şişedeki etikete zarar vermesin. Başka bir öğrencimizde sağlık problemi varsa hemen öğretmene haber vereceğiz. Öğretmenin onayı olmadan deney yapmayacağız. Açık atıkları lavaboya, çöpe dökmeyeceğiz kesinlikle, imha kutularına dökeceğiz. Laboratuvardan çıkınca ellerimizi yıkayacağız. Evimizin mutfağında olduğu gibi laboratuvarda da kullandığımız malzemeleri kirli bırakmayacağız. Kesinlikle. Önemli önemli güvenlik e, işaretleri, piktogramlar, patlayıcı. Bakın çok bunların üzerinde duracak bir şey yok. Ayrıntısı var, okursunuz ama çok önemli bir şey yok. Tahmin edebileceğiniz şeyler. Yanıcı bu sene çıktı. Yakıcı. Bakın dikkat edin, yakıcıda O var. Yanma oksijenle olur. O'dan aklınızda kalsın. Oksijensiz yanma olmaz. Yakıcı O. Simgesinde de O var. Yanıcı da O yok. Basınç altındaki gaz. Görüyorsunuz balıklar ölmüş, ağaçlar kurumuş. Çevreye zararlı. Korozif aşındırıcı, dikkat edin. Adamın eli delinmiş zaten, daha ne kadar zararlı olsun. Zehirli. Tahriş edici. Tahriş edici. Zararlı madde ve radyoaktif madde şeklinde sıralayabiliriz. Hemen bakın, yakıcı, aşındırıcı ve çevreye zararlı şeklinde sorumuzu sınıflandırdık. Başka yararlı kimyasallar, zararlı kimyasallar vardı arkadaşlar. Bu kısmını iki bin yirmide T Y T'de sormayacağız dediler. Müfredatta var. O yüzden bunları şöyle bir okuyun. Ezberlemeyin bir şey dememin ikinci sebebi o. Kasım ayında Milli Eğitim her sene çıkacak soruların müfredatını açıklıyor. Orada Kasım ayında burayı çıkarırsa siz de bunları aklınızda tutmazsınız.
Sodyum malum tuzlu su sıvı dengesi sağlanmasında önemli. Sinirde sodyum potasyum pompası görev yapıyor ve vücudun şey serumun yüzde sıfır nokta dokuzu sodyum klorür. Potasyum kalp ritmi, kalp ritmi, beyne giden oksijen miktarının ayarlanması, sinirsel iletimde görev alıyor. Kasların sağlıklı çalışması için geçerli, gerekli. Demir, kas, beyin fonksiyonu, hemoglobin, oksijen taşıma gibi her, her şeyde gerekli. Yeşil bitkilerde klorofilin yapısında bulunuyor. Kalsiyum malum kemik, diş, bunun dışında kanın pıhtılaşması kalp ritmi için önemli. Bitkilerde hücre bölünmesinde tohum çimlenme olayında rol alır. Magnezyum kasların ve sinirlerin düzgün çalışması için gerekli. Kan basıncı düzenliyor ve kalsiyum oranını dengeliyor. Suyu söylemeye gerek var mı? Zararlılar civa, civa ağır metal arkadaşlar. Birikim yapıyor. Bunun dışında beyin fonksiyonlarına zarar veriyor. Sinir sistemi üzerinde, hafıza üzerinde ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. Kurşun yine ağır metal. Vücuttan atılmıyor. Uzun süre kalırsa, uzun sürede çok küçük küçük miktarlar alsam bile atılmadığı için zehirle, zehirleyebiliyor. Sinir sistemi, kalp ritmi, beyin fonksiyonları üzerinde zararı var. Karbondioksit zehirli bir gaz, N O iki zehirli bir gaz. Ayrıca akciğer bozukluklarına sebep oluyor. S O üç, N O iki ile beraber yine zehirli ve nerede nerede ha? S O üç ve N O iki asit yağmurlarına sebep olan temel iki gazdan ikisi. İki gazdan ikisi nasıl cümle olduysa. Karbon monoksit zehirli, klor zehirli, son derece zehirli. Bakın litrede iki buçuk miligram olsa bile zehirleyebiliyor. Bunlar da yararlı ve faydalı elementlerimiz. Laboratuvarda kullandığımız ekipmanlar ve bu ekipmanların ne işe yaradığı, cam balon çözeltilerin ısıtılması, şey, hazırlanması, saklanması, ısıtılmasında kullanılıyor. Bazı kimyasal reaksiyonlarda da kullanılıyor. Balon jöje çözelti hazırlamasında kullanılıyor. Başka balon jöje ile sıvı hacimleri hassas olarak ölçülür. Dikkat edin, burada çizgisi var. Bu çizgiye kadar doldurduğumuz için hacimlerini hassas olarak ölçüyoruz. Başka pipet. Pipeti zaten koladan biliyorsunuz. Pipet ne yapıyoruz? Sıvı aktarımı için kullanıyoruz. Az miktardaki sıvıların çok hassas ölçümü için. Hassas ölçümü pipetle yapıyoruz. Ağzımızda kesinlikle almıyoruz. Beherglas yüksek sıcaklığa dayanıklı temper malzemeden üretilmiştir. Çözelti hazırlama, karıştırma, aktarma, ısıtma, kristallendirme gibi işlemlerde kullanıyoruz. Alt kısmı musluklu olan kap büret titrasyon işlemlerinde özellikle kullanıyoruz. Dereceli silindir, saf sıvı ve çözeltilerin hacminin ölçülmesi veya aktarılmasında kullanıyoruz. Hassas değil. Hassas için ne kullanıyorduk? Hassas için pipet kullanıyorduk değil mi? Başka başka şurada deney tüpü değişik çaplarda ince uzun yüz derece sıcaklığa kadar dayanabilir. Pek çok deney için kullanabiliriz. Havan malum evde vardır, sarımsak dövmek için kullanıyoruz. Bu da katı maddeleri toz hale getirmek için kullanıyoruz. Kroze metal veya porselenden hazırlanabilir. Maddeleri yakmak, ısıtmak, buharlaştırmak veya küle dönüştürmek için kullanıyoruz.
Ayırma hunisi heterojen sıvı sıvı karışımları ayırmak için zeytinyağı su, eter su gibi karışımları ayırmak için kullanıyoruz. Huni malum ne işe yaradığını biliyoruz. Üstüne süzgeç kağıdı koyup süzme için de kullanabiliyoruz. Erlenmeyer çözelti hazırlanması, saklanması, kristallendirme, titrasyon işlemleri için kullanıyoruz. Saca yağı üzerine bir şey koyup ısıtmak için kullanıyoruz. Baget karıştırmak için kullanıyoruz. İspirto ocağı ısıtmak için kullanıyoruz. Saat camı katı maddenin ısıtması ve kurutması için kullanıyoruz. Bırakıyorsun kendi kendine kuruyor. Spatül metal veya plastikle alıp aktarıyorsun, alıp aktarıyorsun. Biraz burada yazı kaymış. Spatül. Yine spatülü, bageti, pipeti, hiçbir kimyasal, hiçbir kullandığımız malzemeyi iki kaba aynı anda kullanmıyoruz. Bagetle birini karıştırdıysan çıkarıp diğerini karıştırmıyorsun. Mutlaka yıkaman, temizlemen, kurutman lazım. Unutma. Aynı şey pipet içinde, aynı şey spatül içinde geçerli. Bir katı aldın, başka katıya atamazsın. Yıkayıp, kurutup tekrar e, temizlemen gerekli. Başka neyimiz varmış? Sorumuz var. İki soruyla bitireceğiz. Laboratuvar malzemelerinden hangisi yok? Dereceli silindir bakın var. Cam balon bakın şurada. Beher glass bakın şurada. Pipet, pipet, pipet. Erlenmeyer, Erlenmeyer'i de gördük burada. Ancak pipetimiz yok. Cevabımız E seçeneği. Bir sıvının ısıtılması için hangisi kullanılabilir? Dereceli silindir aktarma için kullanılır. Balon ve Erlenmeyer sıvı ısıtmak için kullanabiliriz. Cevabımız iki ve üç arkadaşlar. Konumuz bu kadar. Az sonra çıkmış soruları, dört beş soru var zaten, çok yok ama yine orada bir analiz de yapacağız. Çıkmış sorular videosunu yayınlayacağım. Onu da izleyin. Ondan sonra güzelce sorunuzu çözün. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.